Öğrenciler giriyor, veliler girmiyor.
Kurallarda bak okuduğun zaman
Bak kurallarda çipi yoksa şayet bir kimliğin alamıyoruz, kapatıyoruz.
nerede yazıyor abi?
Bitmiştir. Kapı kapanıyordu. Orada ses.
Bak üç dakikada gelmişim tam oradan buraya. Hocam canı sağ olasın.
Abicim yapabileceğimiz bir şey yok. Yani süre dolduğu için bir şey yapamıyoruz maalesef. Yani bizlik bir durum yok. Saat onu geçince içeride kamera var.
Ya oradan geldik oradan.
Saat var. Aynen. Yani biz, biz danıştık beyefendi.
Profesörle görüşün.
Bina sınav sorumlumuzla görüştük. Yani aynen öyle. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani biz yardımcı olmak isteriz tabii ki çocuğun emeği boşa gitsin istemeyiz ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Ya ben benim kızım bile değil ha, ben vatandaşım.
İşte doğru da yapabileceğimiz bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Hocam.
Beyefendi içeriye alamayız.
Hocam ki oradakine söyle rica et dedi.
Abi gel. Hayır, gel. Yok siz değil beyefendi, bitti artık daha.
Hocam sizin arkadaşınız söyledi Malatya Anadolu Lisesi'nde.
Doğru da ama yani sınavın bir kuralı var. Üniversite bizim sınav.
Bir dakika geç. Ben de orada görevliyim hocam ya. Yapmayın böyle ya. Bak.
Yani onu Yapabileceğimiz bir şey yok maalesef.
Geldim. Ben bak tam oradan üç da bir dakika var. Siz yapan sizsiniz. Ben bir dakikada Malatya Anadolu Lisesi'nde iki dakikada bak buraya gelmişim. Kızım yapacak bir şey yok ama sizler böyle şey mi yapılır? Malatya Anadolu Lisesi nere, Malatya Lisesi nere? Canı sağ olasın.
Gel Elif, Elif al o zaman. Gel Elif al beni.
Neyi yükseliyormuş dedi de.
Hoşuma gitti. Bir daha gelir mi? He he, inşallah.